Şimdi şu arkamızda gördüğünüz yer, şu arkamızda, orası tamamen tuz, buz.
Hayatım ilk defa ice fishing'e geldim.
Burası, şöyle göstereyim. Burası uçsuz bucaksız gördüğünüz gibi göl. Şimdi burada insanlar balık tutacaklar. Hatta şöyle göstereyim bakın. Derinlik.
Oltaları
Oo, bayağı varmış ya.
güzelce yap.
Ben
Abi
Göle inilen yer. Bakın buradan inip bu şekilde karşıya gidip balık tutacaklar. Tabii ben zor gidemem herhalde.
Diyorum bunlar geç kaldı, baktım.
9-10'da
10-11'den sonra güneş.
olmaz.
Hava.
Arabanın anahtarı
Araba çalışıyor.
sen de değil mi? Araba çalışıyor. Kapıyı kapat. Siz hazırlıklısınız ya.
Benzin kapağı açık.
Maşallah.
Şey istiyor musun? Mont, şapka.
Yok yok, ben gelip gelmeme konusunda şeyim ya.
Hı?
Bilmiyorum.
Adam korkuyor gitmeye.
Biraz sizinle yürüyeyim.
Bak her şey var yani. Her şey.
Yok, soğuk değil hava da. Biraz geleyim sizinle. Sonra dönerim geriye.
Tamam, sen arabada uyu. Ha buna koy. Bak.
Evet.
Asıl gel şunlardan var.
Şurası tamamen tuz. Şehri tuzladıkları alan. Arkamda gördüğünüz yer. Aha, bu ne?
Ha bunun 2 metre daha var sonra.
Oo dur.
Bu ne? Ne için bu?
Kızak kızak.
Abi biraz.
Buna binip mi gideceksiniz?
Abi telefon kimin? Al şu telefonu da.
Motoru var. Bu şey abi, içinde buzu delecek şeyler var.
He, malzemeler var.
Çadır var, soba var.
Bir saniye. Tut şurada.
He, ya ne bileyim. Bilmeyince cahillik böyle bir şey.
Oo, arkadaş.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Oğlum ne yaptın sen bunu?
Şimdi bunun içinde buzu delmek için malzemeler var, öyle mi?
Evet.
Pelikan.
Abi bunu
Yani aslında orada bizi falan delerken çek.
Tamam, onu da çekeriz. Hasan Osman abi maşallah şeyi hazırlıyor. Oltayı hazırlıyor.
oltayı hazırladık la evde.
Lan telefon.
Şimdi oğlana yaptırdım. Çocuk mübarek.
Abi sen de hazırlanıyorsun.
Aha.
Hadi arkadaşlar gidelim.
İyi sağ. Ne kadar yürüyeceksiniz buradan? Bayağı yürüyeceksiniz mi?
Atları matları bırakalım burada.
Ya belki.
100 metre.
100-200 metre.
Oo.
Bu şeyi de bırakalım. Geç. Hemen balık yakalayalım. Şimdi duralım sonra gelin zaten. Yakınız.
Ben sizi çekeyim bak. Hatıra olur.
İki lazım dedim. Herhalde öyle mi? Şey olmaz.
Olur geliriz hadi ya.
Bunlar balık tutmak için hazır şeyler ha.
Canlı balık mı? You know.
Akvaryum balığına benziyor ya.
Şu şöyle bir iki resmimizi çek şöyle, bırak sen bizi.
Hamsi hamsi.
Tamam.
Abi kameraya kaydediyorum, merak etme.
Olsun. Sen böyle resim çek.
Şu anda kameradayım ama.
İyi tamam, hadi sonra çekersin. Bu bir aşktır. Bu bir sevdadır. Her baba yiğidin.
Hasan abi moda girdi vallahi.
Bunu boşaltayım mı içine?
Şimdi bunlarla mı?
Yok ya, o poşette koysana hacı.
Şeyle mi koyayım? Poşetle mi koyayım?
Ne diyordun Hasan abi?
Abi balık işi bir aşktır, sevdadır. Gecenin 4'ünde hatunun koynundan kalkıp geliyorsun buraya balığın koynuna. Her baba yiğidin harcı değildir bu iş.
Evet.
Değil mi Mehmet abi?
Aynen öyle hacı.
Al bakayım şunu eline.
Ver bakayım.
Yani akıllı işi değil diyorsun.
He, akıllı işi değil zaten. Diyorum ya, bir kere dedim zaten. Dedin en çok neyi seviyorsun? Tabii ki balığı dedim. Ağzımdan kaçtı. Bir hafta konuşmadı benimle.
Hı, hadi canım. Benimki dememe gerek yok zaten. Bizi diyor balıktan daha çok seviyor.
<laughs> Hadi bakalım.
Ben de dedim, ben sana dedim, ta baştan söyledim.
Değil mi?
3. Benim bir şeyim varsa o da balıktır.
Işıkları hacı, ışıkları yanıyor arabanın.
Ha?
Işıkları yanıyor mu?
Yanıyor.
Nereye gidiyoruz şimdi?
Şuraya ileri.
Şu adamların gittiği yere değil mi?
Ha, hadi.
Onlar biliyor demek. Hadi bakalım.
Oo, ne güzel. Bu arabayı niye götürdün? Arabanı anlamadım ama.
Sen bir tanesini bana ver istersen Hacı abi. Bu iki kişi çekiliyor mu? He? İki kişi çekiliyor mu? He. Araba buraya kadar gelirmiş aslında ya.
Ha?
Araba buraya kadar gelirmiş.
Hayır, ben de anlamadım. Geçen normal. Bak adam ta ileri kadar gitmişler mesela. Şuraya bıraktık arabanı. Necip abi.
He.
Bu işin kuralı önden Selami abi gönderiyorsun. Benim oltalar nerede?
Düşmüş.
Sen
Aman gidin.
O arkadaş gelirken alır herhalde ya. Lan var ya, water damage olacak şimdi telefon, dur kapatayım. Evet. Tekrar tekrar merhaba. Gölün kıyıdan 100 metre. 100 metre geldik mi? 50 metre mi?
Burayı iyi mi? Burayı iyi mi?
İyi iyi ya. Şu anda gölün üstündeyiz. Yani şöyle çevireyim ama yani çok da bir şey belli değil. Şimdi buradan şu aletlerle arkadaş delecek buzu.
Ama bastığımız yer hep böyle su gibi hep ya.
Makinayı hazırlıyor.
He.
Aa, yorulmuşuz ha.
Ha buraya duracak bir kez ya. Baksana şunlara.
Ha.
hele gel kaldır biraz şunu. Kaldır, toru kaldır. Hadi. İndir. Heh.
Deliği bulduk diyorsun. Ha.
Yürek nerede?
Oo. Şu anda delik açıldı. Bir tanesi. Etrafı Osman abi etraf şöyle yakından gösterelim. Hacı hemen sal.
Gördünüz arkadaşlar.
Hacı salsana. Sen sal sal.
Şimdi ne yapılıyor? Oltalar hazırlandı herhalde. Ha?
Hacı atalım hemen bir iki tanesini at. Orada.
Tam teknik çalışıyor burada ya. Vallahi.
Mehmet abi sen Kınalı Kuzu'yla tanıştın mı?
O ne?
Evet, Osman abi erken davrandı. Balığı saldı. Balık yüzüyor ya.
Tabii canım, balığımız canlı. Hadi bismillah.
Evet, balık gitti yerine. Ne oldu?
Kanca battı.
Bizim de ilk deneyim. Var mı hareket abi?
Daha dur, dibi bulmadık.
Gölün dibine kadar inecek mi bu?
Tabii canım.
Hafif çekeceksin öyle mi? Şimdi sen balık tutma olayına başladın mı?
Evet.
Geldiğini misneye vurunca anlaşılacak.
Aynen öyle.
Evet. Şu anda bekliyoruz.
Vurdum tık tık çekerim.
Evet, diğer arkadaşlar da diğer hazırlıkları yapıyor.
Ya falan hiç söylemem abi.
Ha? Şimdi balıkların kahvaltı saati değil mi?
Evet abi.
İnsanlara benziyor demek ki ya. Bu saatte kahvaltı yaptıklarına göre. Ha? Evet, bir tane daha olta hazırlığı. Şöyle. Şu anda kurşun da gitti dibine. Aha. Misne gözüküyor değil mi? Burası bayağı derin demek. Böyle devam etsin. Bir hazırlık da buradan. Ölçümler yapıldı herhalde.
Demir getirdin mi hiç? Vallahi mi? Benim demir bir tane vardı ama.
Ve şu anda kar yağışı devam ediyor. Hakikaten şöyle açılan delik burada. Balık var mı elinde?
Yok. Oradan alacağım.
İyi, ben balık getireyim.
Alırım ben. Merak etme.
Evet, şimdi canlı balıklardan bir tanesini alıyorum. Aha, yakaladım. Nasıl kar yağıyor ya. Balığı oltaya geçirdik.
Taze taze.
Evet, taze taze. Ana ölmüş ya bu balık.
Yok, o şoka girdi.
He.
Su soğuk.
Ama alıştı hemen değil mi?
Ha.
Evet, balığı gönderdik. Yine aşağı iniyor. Kaç tane? Ha, bu kadar değil mi şimdi?
Şimdi bekleyeceğiz.
Evet. Osman abiye bakalım ne yapıyor. Osman abi. Yürümek, konuşmak etkiler mi bunları? Konuşmamak mı lazım?
Ya bir şey olmaz.
Ha?
Bir şey olmaz ya.
Evet, şu anda Osman abi bekliyor. Heyecanlı heyecanlı. Saat kaç? 7 mi 8 mi? 8'e geliyor değil mi sabah? Saat 5'te çıktık yola. Burada saat gözükmüyor.
Saat 8-9. 8'i 9 geçiyor.
8'i 9 geçiyor sabah. 5'te çıktık yola arkadaşlar. Şöyle ilk koyduğumuz oltaya bakalım, bir hareketlik var mı? Daha henüz bir şey yok. Evet, balıklar bekliyor. Gelsin bakalım. Balık tuttuğumuz zaman tekrar çekime devam edeceğiz. Evet, bir balığı herhalde yakalıyoruz şu anda.
Bak.
Osman abi güzel bir balık yakaladı.
Bu ne la?
Şey, catfish yakaladım.
Bıyıklı mıyıklı.
Yo!
Ne o, ne balığı Hacı abi?
Yayın balığı.
Yenmiyor mu?
Yenmez mi ya? Güzel balık.
Hacı bu ne la?
Evet, balık burada.
Yayın yayın.
Hakikaten acele ettik biraz önce ha.
He?
Acele ettik herhalde biz şey yaparken. Yayın.